Şimdi Kocaeli'deyiz. Modern projeleri hayata geçiren Derin Emir İnşaat kent mimarisinde fark yaratıyor. İzliyoruz.
İstanbul'a çok yakın bir konumda bulunan Kocaeli, inşaat sektörü açısından yüksek bir potansiyele sahip. Kocaeli'nde faaliyet gösteren Derin Emir İnşaat, kentin değişen kent profiline cevap veren projeleri hayata geçiriyor.
Derin Emir firması aslına bakarsanız yeni bir firma. Asıl faaliyet alanı dış ticaret Derin Emir'in. Özellikle emtia piyasalarında Türkiye'de özellikle demir çelik piyasası olmak üzere ham madde getiriyoruz Türkiye'ye, ithalatını yapıyoruz. Ayrıca Rusya'da Rostov merkezli bir iştirak şirketimiz daha bulunmakta. Şu anda bu yıl itibariyle de özellikle diğer emtia ürünlerine de ithalatımız başlıyor.
Firma 2011 yılında Lespas projesiyle inşaat sektörüne adım atmış. Proje Kocaeli'nde Başiskele ilçesi Yuvacık bölgesinde deniz ve dağ manzarasını bir arada sunan bir konumda bulunuyor.
Lespas konumu itibariyle İzmit'e, Körfezi'ne hakim bir noktada Yuvacık bölgesinde yer almakta. Yuvacık bölgesinde de özelleşmiş olan Tınaztepe bölgesinde yer alıyor. Bu bölge özellikle kaliteli, seçkin konut projelerinin yer aldığı bir bölge. Çok güzel bir körfez manzarasına sahibiz. Bunun yanında yine Kartepe, İzmit'in kışlık kayak merkezlerinin bulunduğu bölgede yine arka manzaramızda yer almakta. Doğa ve denizin bir arada bulunduğu bir bölgede yer alıyor Lespas. Projemiz gerçekten İzmit'te özellikle konut anlayışında, özellikle tek tip mimari anlayışında bir farklılık yaratan bir proje. Aslında projenin ilk fizibilite çalışmaları, proje çalışmaları 2011 yılında başladı ve 2012 bu ay itibariyle de inşaat sürecimiz, üretim sürecimiz başlamış durumda. Teslimat süremiz 12 ay olarak belirledik teslimat süremizi. Bu hızlı bir süre. Önümüzdeki yıl 2013 yılında Temmuz ayı itibariyle tüm projemizi müşterilerimize teslim etmiş olacağız.
Birinci sınıf malzemelerin kullanıldığı Lespas projesinde enerji tasarrufuna önem verilmiş.
Dairelerin özellikle her cephesinin, her odasının ışık alan ve bu nedenle de ekonomik, özellikle elektrik enerji tasarrufu sağlayan daireler olmasını istedik. Bu anlamda yine enerji tasarrufuna dayalı olarak akıllı ısıtma sistemini kullanıyoruz dairelerimizde. Bu da normal yakıt tüketimine göre baktığınız zaman %50'ye varan bir enerji tasarrufu sağlıyor.
Dairelerimizde çok düz, daire içleri çok düz ve eşya ergonomisi açısından baktığımız zaman da müşterilerin, özellikle oturan ev sahiplerinin çok daha rahat bir şekilde eşyalarını yerleştirmesi imkanı sağlıyor. Kullandığımız tüm malzemeler ithal ve birinci kalite malzemeler. Özellikle ankastre ürünler kullanıyoruz dairelerimizde. Bunlar standart olarak sunuluyor. Gömme portmantolar sunuyoruz. Her dairemizde istisnasız olarak mutlaka çift banyo yer almakta.
Projede farklı aile tiplerine uygun daire seçeneklerine ve geniş sosyal alanlara yer veriliyor.
L'espace projesinde şu an itibariyle 50 daire bulunmakta. Bu daireler 2+1 ile 4+1 daire seçenekleri yer almakta. Sitemizde aktiviteli bir site. Fitness salonumuz var, kafeteryamız var sitemiz içerisinde. Sauna ve masaj odalarımız var. Kapalı otoparkımız var. Çocuklar için kışın da oynayabilecekleri Kids Club'ımız var. Bunun yanında spor tesislerimiz yer almakta. Tabii ki açık havuzumuz bulunmakta.